Kalk. Kız. Kalk kız. Kız kalk kız.
Allah bismillah. Ne oluyor ya? Yani ben de insanım ya. Çuval değil, farkında mısın?
Öyle mi? Ben sabahca orada senin yüzünden uyku uyuyamayan, sen burada dana gibi yat, öyle mi?
Ne oldu gene ya?
Kalk kız. Kız kalk kız. Kalk. Yürü kalk git. Eminönü'ne gideceksin, karabaş ot alacaksın.
Ne? Evin önünden karaboş mu alacaksın?
Evin önüne değil, Eminönü'ne gideceksin, Eminönü'ne. Karabaş ot alacaksın, kalk.
Ya ne gerek var ya? Gider internetten alırım.
Bak daha yatıyor ya. Kalk kalk. Kalk. Eminönü'ne gideceksin, karabaş ot alacaksın diyeyim sana.
Ya sen iyice bizim başımıza Hitler kesildin ha. Yok gerçekten de babamın iktidardan düşüp sana yönetimi bırakması hiç iyi olmadı anne.
Hey kız kızım ka. Senin baban ne zaman iktidar olmuş ki düşsün, ha? Senin baban olsa olsa muhalefetin yavrusu olur. Kız bana siyaset ağzıyla konuştuk burada. Kalk git, kalk. Eminönü'ne gideceksin, karabaş ot alacaksın diyeyim sana.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ayten, ha kocacık kızı niye paylaşıyorsun sabah sabah da? Sen bana yardım etmeye mi kaldın yoksa ha bu kızı paylamaya mı? He?
Kız bu evde hiçbir işe yaramıyor böyle akşama kadar buzağı gibi yatıyor, evde bir işe yarasın diye şey yaptım Yadigar ya.
Ya beni evin önüne karaboşat almaya gönderiyor bu.
Oy! Sen karabaş otunu ne edeceksin Ayten? Hem var zaten evde. Bırak kalsın kız evde, yazıktır günahtır bu soğukta da. Bana bak. Sen bir işe yaramak istiyorsan al ha bu bezi git salonun tozlarını al. Oldu mu kızım benim? Aferin, ayıptır da.
Sen tozlar al öyle mi kızım? Ya bana bak kız.
Allah!
Bana bak. Odadan dışarıya çıkmayacaksın, anladın mı? Anladın mı? Ağzı gözü dağıtırım valla seni ha.
E ama salonun tozunu al dediniz ya.
Yat sen zıbar yat sen. Ben alırım tozu sen zıbar yat. Ağlama kız. Kız ağlama ağlama. Ağlama ağlama. Kız sesini çıkarma. Gerizekalı. Sus kız. Sus duyacaklar kız. Sus sus be sus be.
Ne oldu buna be? Menopoza mı girdi acaba? Ne oldu? Ah. Hadi inşallah ya.